Merhaba kıymetli takipçilerim. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Hepinize merhaba diyoruz. Ama sürekli takipçilerimize de hassaten selam vermek istiyorum. Arkadaşlar, bugün gripim. Bu gripli halimle neden videonun karşısındayım? Malumunuz Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu açıklama herkes kadar beni de derinden sarstı. Ve bu noktada da sessiz kalamadık. Abdullah Öcalan'ın çağrısının benim tarafımdan nasıl okunduğunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi Abdullah Öcalan kimdir dediğimiz zaman hepimizden aynı ses çıkacaktır. Kimdir Abdullah Öcalan? Amerika tarafından kurdurulan PKK'nın başı, sözüm ona lideri ve bana göre Öcalan bebek katilidir. Binlerce bebeği yetim bırakan, öksüz bırakan, birçok insanın üzerinde kurşunu olan bir canidir, bir katildir Abdullah Öcalan. Peki Abdullah Öcalan ne oldu da bunca sene sonra çıktı bir barış elçisi olarak televizyonlarda DEM Partililer tarafından da onun metni okundu. Yani Abdullah Öcalan ne oldu da bunca sene sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile barış konuşur oldu? Bir terörist başıyla bir devlet neden barış konuştular? Öcalan konuşmasında PKK'ya silah bırakma çağrısı, kendisini feshetme çağrısı yaptı. Konuşmayı dinleyenler zaten biliyorlar. Şimdi arkadaşlar, Öcalan neyin karşılığında PKK'nın kendisini feshetme çağrısı yaptı? Malumunuz şu anda biliyorsunuz Suriye'de ciddi anlamda hani sıcak bölge ve bir çatışma var ve Suriye'de bir Kürt koridoru oluşturuldu. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Suriye'de bir Kürt bölgesi oluşturuldu. Ha, iki şekilde anlaşma yapılmış olabilir. Birincisi nedir? Burada Kürt bölgesinde bir silahlı asker gücü oluşturulmuş olabilir ve denir ki tamam, biz PKK'yı feshediyoruz ama karşılığında sizler buradaki Kürt askerini, daha doğrusu bu Kürt bölgesini tanıyacaksınız. Bundan rahatsız olmayacaksınız. Bir böyle denir. İki, belki özerklikten bahsedilebilir. İleride işte Kürtlere özerklik denilebilir. Bunların perde arkası nelerdir bilmiyoruz. Bunları zaman gösterecek. Ama okuyan bir insan olarak da, gündemi okuyan ya da takip etmeye gayret eden bir insan olarak da ben bu sonuçları çıkarıyorum. Şimdi gelelim DEM Partililere. Yıllardır şunu savunuyorum ve şunu iddia ediyorum. Mecliste terörist besleyen öyle zannediyorum ki tek biziz. Bizim milletimizdir. Bizler DEM Partililere, öncesinde HDP vesaire ki ben şahsen çok rahatsız oluyorum. Demli milletvekillerinin bizlerin vergileriyle maaş alması, emekli olması vesaire. Bugün görülen bu fotoğraftan şunu anlıyorum ki DEM Partisi Abdullah Öcalan'ın arkasında sıralanarak aslında bizler de terörün siyasi ayağıyız dediler. Ha, bunu zaten biliyorduk. Siyasi ayağıydı. Biz bunu biliyorduk. Bugünkü bu fotoğrafla bunu dediler arkadaşlar. Ne dediler? Abdullah Öcalan bir terör örgütü lideridir. HDP de, daha doğrusu DEM Parti de bunun meclisteki siyasi ayağıdır. Kabul edin ya da etmeyin.
Bizlere bunu gözümüze soka soka bugün bunu ifade ettiler. Bunun karşılığında az önce iki tane sebep saydık. Üçüncüsü ne olabilir? Üçüncüsü belki de en önemlisi. Sayın Cumhurbaşkanımızın şu son zamanlardaki konuşmaları, yani dikkat ediyorum ve sürekli son nefesimize kadar işte sizlerden ayrılmayacağız. Bunu önce Mersin'de söyledi. Daha yeni dün söyledi. Ne dedi? Emri Hak vaki olana kadar bizler hani ölüm gelip bizi bulana kadar görevimizin başındayız dedi. Demek istedi ki ölüp gidene kadar biz koltuğumuzu bırakmayacağız. Peki Tayyip Bey'in normalde koltuğu bırakmaması mümkün mü? Anayasamıza göre mümkün değil. Ancak ne olabilir? Diyelim ki erken seçim gündeme geldi ki bunu da son ana kadar 2028'in sonuna kadar da asla gündeme getirmezler. Çünkü muhalefetin böyle bir derdi de yok zaten. Ancak şöyle bir şey olabilir. Belki bugün DEM Partilileri yanlarına çekerek Abdullah Öcalan'ın görüşmesinin ardından anayasa değişikliğine gidilebilir. Ki anayasa değişikliğine gidildiği zaman ondan sonra evet ebedi Cumhurbaşkanı benim diyebilir. Şimdi bu da farklı bir siyasi okuma olabilir mi? Olabilir tabii ki. Bunları dediğim gibi ömrümüz varsa yaşayıp göreceğiz. Yine bakıyoruz Türkiye'de yeni bir hareket başladı. Nedir bu hareket? Yani biz bir Cumhur İttifakı'nı biliyorduk. Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan tarafından oluşturulan, liderliği yapılan. Bugün itibariyle bu ittifaka Abdullah Öcalan da dahil edildi. Şimdi Abdullah Öcalan'ın bu ittifaka dahil edilmesiyle Türkiye'de neler değişecek? Bunu bilmiyorum ama şunu çok iyi biliyorum. Bir gün bana deselerdi, bundan 10 sene 20 sene önce deselerdi ki şöyle bir fotoğraf Türk televizyonlarına düşecek, Abdullah Öcalan meclise çağrılacak, PKK'yı feshetmek isteyecek vesaire. Size yemin ediyorum ben bunu rüyada görseydim asla hayra yormazdım. Bunun bizlere millet olarak getirisi götürüsü nedir bilmiyorum. Ama gördüğümüz portrenin bende bıraktığı izi şu anda sizlerin de gördüğünü tahmin ediyorum. Yani bunun mantıklı bir açıklaması var mı? Kimse bana Abdullah Öcalan'ın barış güvercini ilan etmesin. Neyin adına barış? Açıklamasına baktığınız zaman baştan sonuna sanki Türkiye demokratik bir devlet. Evet, hatalar yapıldı mı? Yapıldı ama en büyük hatalar kime yapıldı? Bakın bu ülkede C5'lerde ülkücüler dar ağaçlarına çekildi, işkencelerden geçirilerek. Solcular böyle işkencelerden geçirilerek dar ağaçlarına çekildi. Hangisi devletine düşman oldu? Hangisi devletine kurşun sıktı? Şimdi kalkıp demokratik yok, halklar yok, şöyle böyle bu gibi sebeplerle Kürtlere özerklik söylemleriyle dağa çıkan PKK'yı mazur göstermeye çalışıyorlar. Beşik'teki bebeğe kurşun çıkan katili bugün karşımıza barış elçisi olarak çıkardılar. Bunun mantıklı bir açıklaması benim nazarımda yok arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah yeni videolarda ama hayırlı videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.